Eskişehir Gazi Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Yiyecek ve İçecek Hizmetleri Bölümü öğrencileri sene sonu beceri sınavında hünerlerini sergiledi.
4 yıllık yiyecek içecek hizmetleri alanı eğitiminin sonunda staj işlemi de bittikten sonra her eğitim öğretim yılının son haftası çocuklarımızı burada beceri sınavına tabi tutuyoruz.
Son sınıfta eğitim gören 120 öğrenci, gelecekte birer usta aşçı olmak için hem okulda hem de mutfakta ter döküyor.
Okulumuzda beceri eğitimi alıyoruz. İş yerimizde de bunları uygulamaya döküyoruz.
Modern mutfaklarda aldıkları eğitimin yanında kentteki işletmelerde staj gören öğrenciler tecrübelerini beceri sınavında yaptıkları yemeklere yansıtıyor.
Mesela burada aldığım eğitim nasıl desem, bana artı sağlıyor. Mesela staj görüyoruz, mesela 12. sınıf staj görüyoruz. Orada mesela burada aldığım eğitim bana ön hazırlık oluyor. Orada da beni tamamlıyor.
Mesleğe bir adım daha yaklaşan son sınıf öğrencileri okulu başarıyla bitirebilmek için beceri sınavında en güzel tabaklarını sergiliyor.
Okulumuzun bu hafta son haftası. Öğrencilerimiz okulda edinmiş olduğu bilgiler, işletmelerde görmüş olduğu eğitimler ve becerilerini bu hafta ortaya koyuyorlar ve beceri sınavlarında başarılı olmaları halinde mezun olacaklar.